Frigya Vadisi'ndeyiz. Türkiye'nin ikinci Kapadokya'sı olarak tanınan Frig Vadisi, günümüzden üç bin yıl önce Friglere ev sahipliği yapmış. Friglerin tüf kayalara uyarak inşa ettikleri evler, anıt mezarlar, tapınaklar, kiliseler ve kalelerin görülebileceği Frig Vadisi çok geniş bir alanı kaplıyor. Frigya veya Frigya, Sakarya Irmağı ile Büyük Menderes'in yukarı çığırları arasında kalan bölgenin eski çağdaki adıdır. Bu ad, Balkanlardan gelip bu bölgeye yerleşen Friglerden geliyordu. Dünyanın ilk apartmanı, Ayazine kasabasında. Burayı listenize kayıt edin ve beraber gitmek istediğiniz kişiye gönderin. Mutlaka buraları ziyaret edin.